Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm arkadaşlarım, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün çekmiş olduğum videoya çok güzel bir ilgi vardı. Çok teveccüh gösterdiniz. Çok teşekkür ederim. Katılanlar oldu, katılmayanlar oldu. Önemli olan karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmak, karşılıklı olarak birbirimizden bir şeyler öğrenmek. Altına gönül rahatlığıyla da eleştiriler de yazıyorsunuz. Selçuk Bey, söylediklerinizin hiçbirine katılmıyorum diyorsunuz ama sizi dinlemekten keyif alıyorum diyorsunuz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Zaten sizi %100 yönlendirme gibi bir düşüncem de olmuyor. Dünkü videomda evet bazı şeyler arkadaşlar benim fikirlerim değil. Bazı şeyler izlenilen ekonomi karar mekanizmasında bulunan insanların kendi kararları. Ha bu kararlar doğrultusunda bazı noktalara gidiyoruz. Mesela benim şahsi fikrim Merkez Bankası'nın önümüzdeki Perşembe günü faiz indirmemesi gerektiğidir. Ancak Merkez Bankası Perşembe günü faiz indirecektir demesi bu benim fikrim değildir. Yani bu Merkez Bankası'nın fikridir. Bana sorarsanız dediğim gibi indirmemesi yönündedir. Ancak yapılan işler, gidişat, söylenen söylemler ve kurulan iletişim şekli, yani ben çekirdek enflasyona bakacağım demesi, işte başkan yardımcıların ve para politikası kurulu üyelerinin gece yarı değiştirilmesi, Merkez Bankası Başkanı'nın Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber faiz kararından önce toplantıya gitmesi ve Merkez Bankası Başkanı'nın da faiz indirmeyle yönelik toplantılarının yapılması veya konuşmalarının, mülakatlarının verilmesi ve dolar kuru yükselişinin faiz indirimiyle bir ilgisinin olmadığı demesi. Biz de burada kendi aklımızda rasyonel ve analitik düşündüğümüz zaman evet bu gidişat 100 baz puan faiz indirimidir şeklinde düşünüyoruz. Ha bu benim fikrim mi? Değil. Benim fikrim nedir? Benim fikrim 100 baz puan indirilmemesi yönündedir. Ancak benim fikrimin burada bir önemi var mı? Yok. Ben burada fikrimi söyler ve geçerim. Ancak burada piyasada karar alıcı mekanizmalarda çalışan sorumluluk sahibi insanların kararları ve fikirleri önemlidir. Ha bunun gidişatı da Perşembe günü 100 baz puan faiz indirimi şeklindedir. O yüzden bazı şeyleri dünkü videomda, evet dünkü videomda bazı şeyleri benim kararım gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bazen karar alıcı insanların kararıdır. Ha Türkiye ekonomik krize girer mi? O dünkü videomun ana sonucu Türkiye ekonomik krize girmez. Çünkü Türkiye kaynak bulmada sıkıntı çekmez. Çünkü Türkiye pasif kaynakları çok güçlü. Pasif kaynaklarını bir anda aktif hale getirdiği zaman bilançolarında sermaye elde edebilir ve bu sermaye ile krizden çıkabilirdi. Bu bağlamda bazı sorular geliyor arkadaşlar. Gelen soruları topladım ben. Bütün soruları cevap vermek mümkün değil. Ancak pazar günü karşılıklı olarak oturup sohbet ediyoruz, konuşuyoruz ve ben de hiçbir videomu ama hiçbir videomu 10 dakika 15 dakika boş beleş çekmek istemiyorum. Çünkü neden?
10 dakika, 15 dakika video izleyen, burada zaman harcayan birisinin en azından karşılıklı olarak rahatlıkla bir şeyler öğrenebilmesi, hem finans hakkında, hem ekonomi hakkında, hem Türkiye'nin gidişat konjüktürü hakkında, hem de borsa hakkında bir şeyler bilmesi. O yüzden 5 adet soruyu ben dün akşam sizlerden gelenleri çıkarttım. Normalde 5 kere aynı soru ve üzerinde soruluyorsa bunu aldım. Mesela bunlardan birincisi, hem de dünkü videomla ilişkili olarak ekonomik büyüme ve kalkınma nedir? Şimdi arkadaşlar çok basit bir şekilde, evet, ekonomik büyüme ve kalkınma, şimdi bizim hükümetin seçmiş olduğu model ekonomik büyüme modelidir. Ekonomik kalkınma modeli değildir. Ekonomik büyümeyi sizlere şöyle izah edebilirim. Bir anneyi düşünün, bir babayı düşünün, bir tane de çocuk düşünün. Ben 2800 lira asgari ücret alıyorum. Anne 2800 lira asgari ücret alıyor. Çocuk da 2800 lirayla geçinemiyoruz. Çocuğu da sanayiye veriyorum. Çocuk da sanayide 2800 lira asgari ücret alıyor. 2800 üçümüz maaş alıyoruz. Bizim ailemizin ekonomik büyüklüğü 8400 lira oluyor. Daha sonra bizim bir çocuğumuz daha oluyor. Onu da 10 yaşında ben bir daha sanayiye veriyorum. Çünkü 4 kişi oluyoruz mesela 8400 lirayla. Orada 2800 lira oluyor. Böylece 4 kişinin 2800 lira, bizim ekonomik büyüklüğümüz 11.200 lira oluyor. Yani evin içinde 4 kişi çalışıyor ve 11.200 liralık bir ekonomik büyüklüğe sahip oluyoruz biz. O ekonomik büyüklüğe. Ama evin içinde 4 kişi. Oysa bir de şöyle düşünün. Anne baba çalışıyor. Sadece baba çalışıyor. Baba çalışarak 11.200 lira maaş alıyor. Anne ve baba ve bir çocuk. Şimdi bu 11.200 lira maaş, bu 4 kişi değil 3 kişi kazanıyor. Ve babanın maaşına zam geliyor. O babanın maaşı 15.000 lira oluyor. İşte ne oluyor burada? Evet, biz nüfus artmadan gelirimizi arttırabiliyorsak kalkınabiliyoruz. Şimdi evin içinde çok çocuk var. Gelir artmış gibi görünüyor ama sinemaya gidemiyorsunuz, tiyatroya gidemiyorsunuz, kitap alamıyorsunuz, dergi alamıyorsunuz, dışarıda yemek yiyemiyorsunuz. Çünkü nedir? Evet, ekonomik olarak büyümüşsünüz ama bunlara harcayacak kalabalık olduğunuzdan dolayı bir yere gidecek şeyiniz yok. Ama bir baba düşünün, bir baba 11.200 lira maaş alıyor. Bir tane çocuğu var. Bu çocuğuyla geçinir. 11.000 dergi alabilir, gazete alabilir, ne bileyim sinemaya da hafta sonları gidebilir. İşte bu nedir? Bu ekonomik kalkınma modelidir. Yani nüfus arttıkça gelirin taban minimumda fiyatın gelirin artmasıyla yani nüfus artmadan gelirin artması kalkınmadır. Bizimkisi ise ekonomik büyümedir. İşte bu hükümetin seçmiş olduğu ekonomik modeldir. İşte ekonomik büyüme dediğimizin cebimize yansımamasının nedeni oydu. Yani 5 tane çocuk oluyor ama 5'ini de ben sanayiye veriyorum. 2800 lira maaş alıyor. Bunlardan bir tanesi 15.000 lira maaş alabilecek eğitim düzeyinde, bilgi ve görgü düzeyinde olmuyor maalesef. İşte bu bir aile ekonomik olarak büyürken bir aile ise kalkınıyor. İşte Avrupa veya kuzey ülkeleri veya Kanada, Amerika gibi ülkeler kalkınma modelini seçiyorlar ve bu ülkeler gelişmiş ülke oluyorlar.
Bunu burada anlayalım. Bir de ikinci soru arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sözü söylüyor. Ben 9.62 hedef vermiştim dolarda. Selçuk Bey işte gördünüz mü 10 lira olmayacak demiştiniz. 9.62 diyorsunuz, hatta 10 lira da olacak, 10 liraya da gidecek falan deniyor. Siz şimdi neden fikir değiştirdiniz? O zaman niye 10 lira olmayacak demediniz diyor. Ya arkadaşlar insaf yani. Benim söylediğim Ağustos 2018 yılında dolar 7.21 olduğu zaman sosyal medyada 200 bin 300 bin seyreden adamlar 10 TL olacak, dolar 10 TL olacak, o dolar 10 TL olacak. Ben de o zaman video çektim Ağustos 2018 yılında. Arkadaşlar 10 lira olamaz, saçmalamayın. 10 lira olursa şirketler iflas eder, şirketler batar. Türkiye'de ayakta kalan bir tane şirket olmaz. Bu adamlar yalan söylüyor, 10 lira falan olmaz. 7.21'de dolar alan adam dolarla nikahlanmış sayılır dedim. Şimdi beni bununla ilgili eleştiriyorsunuz. Ya arkadaşlar ülkede %20 enflasyon ki sizin düşüncenize göre %20'den çok daha fazla %40 %50 olduğunu söylüyorsunuz ki ben TÜİK'in enflasyonuna göre %20. Bakın 2018'de 7.21 olan bir rakam %20 enflasyonla 12 lira 46 kuruş olur. 2021 Ağustos'ta 12,5 lira olması lazımdı dolar. Yani aradan 3 yıl geçmiş. 3 yıl %60 enflasyon var. Yani 2018'in 10 lirasıyla 2021 yılının, hatta 2022'ye gireceğiz, 10 lirası aynı şey değil. Yani elbette dolar 10 lira olacak. Ben dolar 10 lira olmayacak dediğim zaman 2018'in de yani kısa sürede, kısa vadede olmayacak. Zaten 7.21 olduğunda 5.12'ye kadar da dolar geri çekildi. Burada bana haksızlık yapmayın. Yani vade Türkiye'de nakit eşittir vakit eşittir nakittir Türkiye'de. Üçüncü soru, bir arkadaş diyor ki Selçuk Bey siz asıl olan değerdir, fiyat şeytandır diyorsunuz ama bazı üstadları dinliyorsunuz YouTube'da filan, asıl olan fiyattır demişler. Fiyattan alınır, fiyattan satılır. Ben bunu kabul ediyorum. Fiyattan alınır, fiyattan satılır. Zaten borsanın tahmin edilememezliğinin sebebinde de bu vardır. Ancak biz o zaman eğer asıl olan fiyatsa o zaman biz bilançoya bakmayalım. O zaman biz karlılığa bakmayalım. O zaman biz şirketin net faaliyetlerine bakmayalım. O zaman biz şirketin ileride büyüyeceğine bakmayalım. Bugün baktığımızda, bugün ben size söyleyeyim, en kötü bankanın yani İş Bankası, Garanti'nin falan 15-20 lira arasında olması lazım bilanço göre. Fiyata bakıyorsunuz 5 lira. Fiyata göre alıp satalım. Fiyata göre alıp satalım dersek de o zaman tamamen %100 teknikçi olmamız lazım. Herkes de teknikçi olamaz. Yani o zaman dedim o zaman bilanço yok. Bugün var ya 3 kuruş etmeyecek olan hisseler deli gibi zirve yapmış. 3 kuruş etmez yani bilançosuna baktığınızda ne malı var, ne taşınırı var, ne taşınmazı var. Deli gibi borcu var. Tavan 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 gidiyor. Böyle spekülatif hisseler de var. Ha bunlardan kendimizi koruyabilmek için biz daha çok yatırımcı modelini seçiyoruz. Evet, Eğer asıl olanın fiyat olduğunu düşünüyorsanız o zaman çok iyi bir teknik analizci ve çok iyi bir insider trading, yani içeriden haber alıcı bir insan olmanız lazım. Küçük yatırımcı bunları bilebilir mi? Ben de bilemem, bir şey de bilemez. Biz ne yapıyoruz? Biz şunu yapıyoruz. Bilançosu sağlam, temeli sağlam, değer analizi yüksek çıkmış. Fiyatta da ucuz kalmışsa, o fiyatta da ucuz kalmış, o fiyatını teknik analize bakıyoruz, daha da dibinden almaya çalışıyoruz. Ancak diyorum ya, zaten tahmin edilememez bu yapıyor. O fiyatı da alıyor, daha da aşağıya vurabiliyor. Benim de zaten hisse analizi yapmama nedenlerimden bir tanesi de budur. Ama ben hala şunu iddia ediyorum. Asıl olan değerdir. Eninde sonunda o fiyat belki tahtacının bazı psikolojik, spekülatif, manipülatif hareketleriyle fiyatı düşürebiliyor, zaman geçiriyor, vade geçiriyor ama belli bir süre sonra o değere getirir. Şu köşede yayınlamış olduğum yatırımcı psikolojisinde ben bunu çok rahat anlatıyorum. Sizin zaten yatırım veya risk algınız genişse, ki benim geniştir, en az 3 yıldır 4 yıldır, umursamazsınız, temettüm alırım, değerine bakarım. Fiyat oradaysa da uğraşmam, pahalanmasını beklerim. Bunun bir diğer soru arkadaşlar gelen dolar yükselmesiyle borsanın yükselip alçalmasıyla ilgili sorular geliyor. Yani bunu bir indikatör olarak kullanabilir miyiz dolarda ve borsada? Arkadaşlar şimdi şöyle, şimdi tabii ki bazı şeyler diyorsunuz. Selçuk Bey dolar yükselince işte borsa düşer, borsa düşünce dolar yükselir demişsiniz ama birçok üstad bunu yanlış söylüyor. Öyle bir korelasyon yok, öyle bir korelasyon olmadığını söylüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi üstadların falan ne dediğini bilmiyorum. Bunlar evet lisanslı ekonomist, iktisatçılar olabilir. Ben alaylıyım. Ben alaylıyım. Ben şeyden geldim. Yani cepheden geldim. Karargahtan gelmedim. Ha, karargahtaki adamların ne söyledi? Onlar hayal aleminde yaşarlar. Hitler bile hala 2. Dünya Savaşı'nda sığınağa girmiş. Berlin'de tanklar şuraya hücum etsin, şu hava kuvvetleri buraya hücum etsin, bu adamlar şu piyadeler buraya gitsin dediğinde Ruslar Berlin'e gelmiş doğudan, Amerikalılar batıdan Berlin'e gelmişler. Berlin fethedilmiş, adam mağaranın altında yaşıyormuş ve altındaki generaller bakmış, demişler ki ya bu adam kafayı yemiş, biz bu Hitler'in peşine nasıl gittik? Ordu yok, hava kuvvetleri yok, kara kuvvetleri yok, tanklar yok. Adam hala haritada tanklar şuraya, şeyler buraya deyince adamın deli olduğunu sığınağın altında, Berlin'in altında fark etmişler. Şimdi karargahta işler ayrıdır, cephede işler ayrıdır. Ben cepheden geldim. Yani o hocalar, o üstadların ne dedi benim umurumda bile değildir. Dolar TL buz gibi borsada indikatör olarak Türkiye'de kullanılır. Ama şimdi normal giden bir ekonomilerde, yani Türkiye'de 2007, 2006 ile 2012 yıllarında dolar TL volatilitesi, yani hareketliliği tahmin edilebilir. Bizim de faizler tahmin ediyor. Faizler %4,5'a kadar inmiş. Faizler aşağı indik. Mesela faiz de bir indikatördür. Faiz aşağı indikçe dolar çıkar. Faiz aşağı indikçe dolar çıkar. Doların çıkıp çıkmadığını bakmak için biz 2011 ile 2012 yıllarda gösterge faizine bakardık. Gösterge faiz düşmüşse o gün dolar yükselecekti. Buz gibi de indikatör olarak kullanıldı.
Dolar da aynen öyle kullanılır. Ama normal giden ekonomilerde, normal giden şey. Bugün dolar eğer Brezilya reali 5.50. Bugün doların olması gereken yer Türkiye'de 5.12 filandır. 5.12, 5.15'tir. Eğer dolar bu şekilde gitseydi, dolar yükseldiği zaman bizim borsa düşerdi. Dolar düştüğü zaman borsa düşer. Ama bizim de her şey böyle normal değil, dibine kadar, sapına kadar, köküne kadar, ucuna kadar gittiğinden dolayı mesela dolar öyle bir fırlıyor ki ya arkadaş bu pahalılığı falan geçiyor. Pahalı dolar 6 liradır, 6,5 liradır, 5.12 olması gerekiyor. Çünkü Brezilya reali bunun örneğidir. Bakın Brezilya reali ile biz 2010 yılında Brezilya reali bizden daha kötüydü dolar karşısında. 2010-2011 yılında. 2010 yıllarında 1 dolar 1.70 TL iken 2.25 Brezilya reali 1 dolardı. Şimdi Brezilya reali 5.55. Dolar 9.23 9.27 oldu. Yani bizimkisi koptu gitti. Şimdi bizim borsa ne oluyor? Tabii ki dolar yükseldiği zaman bizim borsa da yükseliyor. Artık şiraze kaydığı için yani o kadar dolar arttığından dolayı bizim borsa dolar bazında o kadar itibarsızlaştı, o kadar çürüdüğü için artık dolar yükselince o çürüklüğe, o kokuşmuşluğa dayanamıyor ve borsamız da yükseliyor. Bugün dolar şu an 5.12 olsaydı, 5.12 olsaydı dolar şu an ve şu an akşamleyin pazartesi günü 5.12'den 5.20'ye yükselseydi ben derdim ki size arkadaşlar dolar yükseldi, pazartesi günü borsada satış var. Ama şu an dolar 9 oluyor, borsa yükseliyor. 9.10 oluyor, borsa yükseliyor. 9.27 oluyor, borsa yükseliyor. Aslında borsa yükseliyor ama siz reel olarak dolar bazında bir şey kazanmıyorsunuz. Dolar bazında hala diptesiniz. O yüzden şiraze kaydığı için şu aşamada ekonomide her şey paldır küldür yuvarlandığı için ekonomik veriler falan biri Anya'ya öbürü Konya'ya gittiğinden dolayı bu artık bir indikatör olarak kullanılmıyor. Ama normal giden bir ekonomilerde, Türkiye'de normal gitse ekonomi, dolar TL'yi borsada indikatör olarak kullanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar bir son şeyde dünkü video ile ilgili evet bir fakirleşme süreci deniyordu. Arkadaşlar ben 2018 yılında ben buna katılıyorum. 2018 yılında ben video çektim. Burada belli. Dolar 7.21 olduğu gün 2018 yılının Ağustos'unda ben Türkiye'de ekonomik bir kriz beklemiyorum. Türkiye'de şiddetli bir fakirleşme olacağını iddia ediyordum. Şiddetli bir fakirleşme. O videolarımda duruyor. Kriz değil, şiddetli bir fakirleşme. Bugün o dediğimin hala arkasındayım. Yıl oldu neredeyse 2022. Aradan neredeyse 4 yıl geçti. Ve şu an şiddetli fakirleştiğimizi iliklerimize kadar hissediyoruz ve şiddetli fakirleşmenin de şiddetli bir şekilde devam ettiği de ortada. Ben bunun aksini iddia etmiyorum ki. Bunu bana eleştiri olarak yazıyorsunuz. Şiddetli, siz şiddetli fakirleşebilirsiniz. Ben şiddetli fakirleşebilirim. Ancak şirketlere baktığımızda, firmalara baktığımızda firmalarda çok şiddetli bir fakirleşme yok.
Şimdi hatta ihracatçı bazı firmalar, dolar pozisyonu pozitif olan firmaların bu çeyrek göreceksiniz çok da güzel karlar getirdiğini göreceğiz. Şirketin kar etmesi, şirketin büyümesi ve güzel kar etmesi sizin fakirleşmenizle bir alakası yok. Yani fakirlik bizim problemimiz. Bugün ben size söyleyeyim, bugün dolar pozisyonu iyi olan Garanti, Akbank, İş Bankası bu üçüncü çeyrek bence %17-18 öz kaynak karlılığı getirecek. Bakın üçüncü çeyrek çok fazla değil. Bu videoda burada duruyor. Bankaların karını görün. Bankaların üçüncü çeyrek toplam karı neredeyse 20 milyar TL'ye yükselecek. Şişenin karı, Aselsan'ın karı bunlar gelecek. Ha bugün dolar pozisyonu eksi olan şirketler. Evet onlar da fakirleşecek. Ya biz niye fakirleşecek? Çünkü zaten bu enflasyon indirimi ve dolar kurunun önünü serbest bırakma beyaz yakalılar ve mavi yakalıların üzerine biniyor. Ya bu ne oluyor? Bu işte zam olarak karşımıza çıkıyor. Vergi olarak karşımıza çıkıyor. Ha bunun böyle olmasının nedeni finans sohbet falan değil. Bunun böyle neden olması mevcut iktidardır. Ya bu tercihleri evet siz bunu beğenirsiniz, gidersiniz ona göre oy verirsiniz. Beğenmezsiniz, gidersiniz ona göre oy verirsiniz. O yüzden burada bazen kızıyorlar. Neden sen bunları söylemiyorsun? Neden bir şey? Hayır benim bir şey söylediğim falan yok. Yani evet şirketlerin karı çok yüksek. Şirketler güzel karlılıklar getirecek ki dolar pozisyonu iyi olanlar ve seçici olduğumuz hisseler. Mesela Türk Telekom gayet iyi gelecek mesela. Ama öbür türlü evet bizler fakirleşiyoruz. Bu ayrı bir konudur değerli arkadaşlar. Bir son soru arkadaşlar. RSI nasıl kullanılır? Şimdi arkadaşlar bu RSI ile çok fazla şey geliyor. Şimdi bu RSI yani Relative Strength Indicator. Şimdi bu nedir? Aslında çok basit bir kullanımı vardır bunun. RSI 40'a geldi mi? 40'a, 45'e, 30'a doğru indim. Yani 45'te almaya başla der hisseyi. 40'a kadar al, 35'e kadar al, hatta 30'da da gir al. Ondan sonra RSI'yi böyle 70'e, 80'e, 85'e, 90'a gittim. 70'te başla kademeli satmaya, 90'a kadar sat der. Ha ama teknik analizde her şey bu kadar kolay olsaydı bizler zengin olurduk. Yani gayet de iyi böyle ne bileyim çok lüks arabalara binerdik, villalarda oturduk falan. Ama RSI de %100 doğru diye bir şey yok. Yani RSI ile ilgili böyle sanki Relative Strength indikatörle ilgili böyle çok sihirli bir şeymiş gibi bana yazılar yazılıyor ama şimdi relatively yani nispi yani kısmi yani kısa süreli eğer al sat yapacaksınız. Misal ben size bir şey söylüyorum. Mesela Akbank'tan örnek verelim ki veya başka Akbank'tan örnek verelim takip etmişim veya İş Banka Şişe'den örnek verelim arkadaşlar. Şişe mesela 8.1. Şimdi 8.1 bu belli bir süre sonra orada kaldıkça vade geçtikçe RSI'si bunun hafif hafif yükselir. Yani yataydan pozitife doğru gelir. Diyelim ki şişenin değeri 15 TL. Normalde ederi 15 lira.
Diyelim ki şişe bir anda 8.40'a geldi veya 8.5'a geldi. Halbuki bu değerine gelmiş mi? Gelmemiş. Ama 8.01'den bir anda 8.50'ye geldiğinden dolayı bunun RSI'si der ki kısa sürede 50 kuruş yükseldiğinden dolayı RSI'si mesela 55 iken bir anda 75'e gelir. Halbuki biraz önce ne dedik? 70 ve üzerinde sat. Peki 8.50'de sattınız 75'te. Ondan sonra bir bakarsınız 9 lira olmuş. 9 lira olmuş, RSI'si 90'a gelmiş. Şimdi RSI'si 90'a gelmiş. Burada satmamız lazım, 90'a geldi. Tamam sattın RSI 99 lirada. 9 lirada 2 ay gitti diyelim RSI. Halbuki siz ne bekliyorsunuz? 9 liranın düşmesini bekliyorsunuz. Çünkü ama RSI 9 lirada zaman geçtikçe o RSI 90'dan 85'e, 80'e, 70'e, 60'a doğru iner. Yani RSI'de zaman da önemlidir. Kısa sürede yükselmişse RSI'si yüksektir. Kısa sürede alçalmışsa RSI'si düşüktür. Daha çok böyle kısa süreli şeylerde RSI alınır ve satır. Yani bugün ben 5 liradan İş Bankası almışsam 5.40 olduğunda eminim İş Bankası'nın RSI'si bir anda 90'a çıkacaktır. Çünkü 5 liradaydı. Peki 5.40'da RSI'si 90 oldu diye ben %100 bütün İş Bankamı satar mıyım? Satmam. Çünkü 5.40'a gelir. 5.40'tan sonra 5.70'e. Çünkü 5.70 de ucuzdur, 5.40 da ucuzdur, 5.50 de ucuzdur. Yani RSI'yi nispi olarak demektir arkadaşlar. Sihirli bir düğme değildir. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını size hatırlatmak ister. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.